Kıymetli takipçiler merhabalar. Daha önceki videomuzda bel fıtığından ve yapılması gereken egzersizlerden bahsetmiştik. Egzersizleri daha detaylı bir şekilde anlatabilmek için yeni bir video çekmeye karar verdik. Bu videomuzda sadece egzersizlerden bahsedeceğiz. Egzersizlerin nasıl, ne sürede, ne kadar yapılmasını anlatacağız sizlere. Öncelikle ben kısmen bahsedeyim. Egzersizleri günde üç set halinde, yani üç kez onar tekrarla yapmanız gerekiyor. Öğle, sabah, öğle ve akşam yapmanızı öneririz. Öğle vakitlerinde işte olup egzersizleri yapamayan hastalarımız için bunu sabaha ve akşama yaymalarını öneririz. üç set halinde her sette on kez on tekrar yapmanız bel sağlığınız için daha etkili olacaktır. Bel fıtığından ameliyatsız kurtulmanız için, bel ağrılarından erken dönemde kurtulmanız için bu egzersizleri düzenli olarak yapmanız gerekmektedir. Egzersizlerin tekrar sayısını ona tamamlayamayan, ileri yaşta olan ya da fazla kilolu olan hastalarımız yapabildikleri kadar egzersizleri yapsınlar. Bu egzersizleri ne zamana kadar yapmalıyız sorusuna şöyle bir cevap veriyoruz genelde. Ağrılar geçtikten bir ay sonraya kadar yapmalarını öneriyoruz hastalarımıza ama benim esas tavsiyem şudur. Ömür boyu egzersizleri yapmanız, uzun dönemde devam etmeniz ve bel kaslarınızı güçlendirmeniz, omurga sağlığınızı iyileştirmenizdir. Yoksa ağrılar belli bir süre sonra tekrar devam etmektedir. Şimdi egzersizlere geçebiliriz.
Sırt üstü yatarken karın ve kalça kaslarımızı kasarak belimizi yere doğru bastıralım. Son noktada beş saniye bekleyelim. Bu harekette hastaların genelde yaptıkları hata hareket esnasında nefeslerini tutmaları oluyor. Bu hareketi yanlış yaptığımızı gösterir. Nefesimizi hareket esnasında alıp vermemiz gerekir. Bunu sağlamak için bazı yollar kullanabilirsiniz. Mesela hareket esnasında sesli bir şekilde konuşabilirsiniz veya sayı sayabilirsiniz. Bu şekilde nefesinizi tutmaktan kurtulmuş olursunuz. Sırt üstü pozisyonda kollarımızdan destek alarak bir köprü kuralım. Beli mümkün olduğunca kaldırmaya çalışalım. Son noktada beş saniye bekleyelim. Hareketi olabilecek en yüksek seviyeye çıkararak yapmamız gerekir. Bu hareket hem bel çevresi kaslarını hem de karın kaslarını çalıştırıyor. Hareketin etkisini bu bölgelerde hissedebilirsiniz. Sırt üstü yatar pozisyonda baş ve omuzları yerden kaldıralım. Son noktada beş saniye bekleyelim. Eğer boyun kaslarınız yeterince kuvvetli değilse birkaç tekrardan sonra boynunuzda ağrı hissetmeye başlayabilirsiniz. Ağrı hareketle artmaya devam ediyorsa hareketi daha az tekrarla yapabilirsiniz. Bu hareketimizde öncelikle her iki dizimizi çengel pozisyonuna alalım.
Dizleri göğüse çekip ellerle sabitledikten sonra başımıza doğru yaklaştırmaya çalışalım. Son noktada beş saniye bekleyelim. Kilolu bireylerde bu egzersizi yapmak karın yağlarından dolayı zorlaşabilir. Böyle bir durumda egzersizi daha hafif bir dozda yapabilirsiniz. Ayrıca ilerleyen zamanlarda başınızı da harekete dahil ederek egzersizi zorlaştırabilirsiniz. Yani vücudunuzu bir kapsül gibi bacakları ve başı koordine bir şekilde yuvarlayarak hareketi yapabilirsiniz. Sırt üstü yatar pozisyonda bir dizimizi ellerden destek alarak karnımıza çekelim. Diğer dizi bükmeden kaldıralım. Bu esnada başımızı da kaldıralım. Bu pozisyonda amacımız yerle temas eden tek bölgenin bel ve sırt olmasıdır. beş kez bir bacağı yaptıktan sonra ardından diğer bacağa geçerek beş kez de o bacakta tekrarlayalım. Hastalarımız genelde hareketi koordine etmekte zorlanabiliyorlar. Böyle bir durum yaşarsanız hareketteki paternleri parça parça yaparak vücudunuzu alıştırabilirsiniz. Sırt üstü pozisyonda bacaklar havadayken ayaklarımızla daireler çizelim. Daireleri beş defa saat yönünde, beş defa da saat yönünün tersine doğru yapalım. Daireleri olabildiğince geniş çizmeye gayret gösterelim. Bu egzersizde sıkça yapılan bir hata da egzersizi dizi bükerek yapmak oluyor. Hareketi dizleri bükmeden yapmaya özen gösterelim. Şimdi emekleme pozisyonuna geçelim. Sol kol ile sağ bacağı kaldırıp beş saniye bekleyelim. Ardından onları indirip sağ kolla sol bacağı kaldıralım. Bu hareket aynı zamanda vücudun denge mekanizmasını da çalıştırdığı için ilk tekrarlarda dengeyi ayarlamak biraz zor olabilir. Ama bu zorlanmalar ileriki tekrarlarda kaybolacaktır. Sıradaki hareketimiz halk arasında bilinen adıyla kedi deve hareketi. Emekleme pozisyonunda başı kaldırarak beli çukurlaştıralım, başı indirerek beli yukarı kaldıralım. Burada dikkat edeceğimiz husus, hareketi olabildiğince yavaş yapmaya gayret gösterelim ki boyundan kuyruk sokumuna kadar omurganın tamamının hareketliliği sağlanmış olsun. Bu hareketimizde bağdaş kurma pozisyonunda bir bacağımızı öne doğru uzatalım. Gövdemizle uzattığımız bacağa doğru eğilelim. Son noktada beş saniye bekleyelim. Ardından diğer bacak için aynı hareketi yapalım. Hareket esnasında uzattığımız bacağın arka kasları ağrıyabilir, yanabilir. Bu, o bölgedeki kasların esnek olmadığını gösterir. Setleri düzenli bir şekilde tekrarladıkça bu kasların esnekliği de artacaktır. Bu nedenle hareketi kaslarda yanma olsa bile yapmaya gayret gösterelim.